Herkese merhaba, bu videoda Google İşletme Profili yardım sayfasına hangi bölümlerden nasıl ulaşabileceğinizi göstereceğim. İlk olarak işletme profili sayfamızda sağ üstte bulunan küçük ve alt alta yer alan üç noktaya tıklayarak profilleriniz sayfasına geçiyorum ve en alttaki birden fazla konumu yönet seçeneğine tıklayıp ilerliyorum. Sonrasında karşıma çıkan sayfada sol panelde yer alan destek imgesine tıkladıktan sonra sayfanın sağ kısmında mini bir destek sayfası açılıyor ve sorunumu buraya yazıyorum. Bir diğer farklı seçenek ise tarayıcıya Google My Business Help yazıp çıkan ilk linke tıklamak oluyor. Burada sayfayı en aşağı kaydırıp iletişime geç seçeneğini işaretliyorum. Sonrasında işletme profilimi seçip sorun yaşadığım şeyi boş kutucuğa yazıyorum. Bu şekilde Google İşletme Profili destek ekibiyle iletişime geçebileceğiniz farklı yöntemler bulunmakta. Bu her işletme için değişkenlik gösterebilir. A işletmesi için canlı destek seçeneği ile destek bulunurken B işletmesi için sadece mail seçeneği aktif olabilir. Bu video umarım işe yaramıştır. Videoyu beğendiyseniz beğenmeyi ve abone olup bildirimleri açmayı unutmayın.